Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ıspanağın en lezzetli hallerinden birini yapacağız. Börek tadında harika bir kiş yapacağız. Bu benim tarifim, herhangi bir yerden almadım. Kendi uydurduğum ve yaptığım ve beğenerek de tükettiğimiz bir yemek oluyor. Börek gibi tadında gerçekten çok lezzetli oluyor. Öncelikle 1 kilogram ıspanağımı güzelce yıkadım ve doğradım. Üzerine 2 tatlı kaşığı tuzu ilave ediyorum ve iyice karıştırıp elimle de birazcık yoğurarak suyunun çıkmasını sağlıyorum. Herhangi bir pişirme işlemi uygulamıyorum. Sadece burada tuzla pişirme işlemi yapılıyor. Elimizle o tuzun verdiği kimyayla beraber suyunu salacak ıspanağımız ve böyle diriliğini kaybedip pişmiş kıvama gelecek neredeyse. Böyle haşlanmış kıvam gibi olacak. Gördüğünüz gibi ben yoğurdukça ıspanaklarım azaldı ve suyunu saldı. Şimdi kenara alıyorum ve hamur kısmına geçiyorum. 3 tane yumurtamı kırıyorum. Yumurtamı kırarken minik bir kabuk düştü içerisine. Hemen yumurtanın kendi kabuğuyla şu şekilde hemen hızlıca alabilirsiniz. Yumurtamı daha önceden yıkadığım için herhangi bir problem olmadı. Ya da elinizi ıslatıp da alabilirsiniz. Bir çay bardağı şöyle dolu dolu büyük çay bardaklarından olacak şekilde sıvı yağımı da ilave ediyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı tepeleme olacak şekilde toz biber ve acıyı seviyorsanız da daha fazla da ilave edebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı da pul biber ilave ettim ve güzelce çırpıyorum. Herhangi bir tuz ilavesi yapmıyorum burada. Ispanağın kendi suyu yeterli olacak. O yüzden hamurun içerisine herhangi bir tuz ilavesi yapmayacağım. Bunu ayrıca söylemek istiyorum. Evet, üzerine bir pakette kabartma tozu ilave edip tekrardan hamuruma homojen olana kadar karıştırıyorum. Karıştırdım ve şimdi 2 bardak 300 milimlik bardaklarla olacak şekilde 2 bardak un ilave ediyorum. Hamurumuz size ilk başta katı gibi gelebilir ama ıspanakla buluştuğunda istediğimiz kıvama gelecektir. Burada direkt elinizle de yoğurabilirsiniz. Ben şöyle spatula ile yapmak istedim ama zorlandığını fark ettim ve hemen bıraktım. Elinizle yaparsanız çok daha iyi olur. Ben elimi bulaştırmak istemedim ilk başta ama sonradan yapmak <laughs> zorunda kaldım. Ama çok güzel, çok lezzetli bir börek oluyor gerçekten. Yani öyle hamur açma yok.
Harika bir tarif. Çocuklarınızın da çok beğenerek yiyeceği bir tarif olacağına emin olabilirsiniz. Benim oğlum ıspanağı normalde ağzına sürmez ama bu tarifi beğendi. Kızım aynı şekilde ıspanağı çok sevmez ama bu tariften çok beğenerek yedi. Evet, ıspanağımı beklettim ben hamurumu yapana kadar, iyice suyunu saldı ve şimdi şöyle suyunu sıkıyorum. Bakın ne kadar suyunu saldığını görebilirsiniz. Tamamen ıspanağın kendi suyu bu. Hepsini bu şekilde suyundan arındırıyorum. Ve hazırlamış olduğum hamurun içerisine ıspanaklarımı koyuyorum. Burada ıspanağımın tuzu hamuruma da kendisine de yeterli oluyor. O yüzden ekstra tuz ilave etmeyeceğim. Hem ıspanağımın hem de peynirimin tuzu, pardon. Peynirimin de tuzu kullandım. Ben ezine ve süzme peynir kullandım. Her ikisi de çok güzel yakıştı. Mutlaka ve mutlaka bu tarifi deneyin derim. Ispanak sevmeyenlerin bayılarak tüketeceği harika lezzetlerden bir tanesi ve gerçekten yapımı çok kolay. Şimdi yaptığım hamurla ıspanağımı, peynirimi özdeşleştiriyorum. Güzelce yoğuruyorum. Şöyle 1-2 dakika yapmanız yeterli olacak. Hamurumuz bu kıvama gelecek. Bakın ilk başta o çok koyu olan hamur istediğimiz bu kıvama gelmesi lazım. Lütfen daha cıvık olmasın. Eğer çok cıvık olduğunu düşünürseniz birazcık un ilavesi yapabilirsiniz. Kıvamımız bu şekilde olacak. Evet, büyük boy borcamımı tekrar yıkadım, kuruladım ve her yerini güzelce yağlıyorum. Ben fısfıs yağla hemen fısfısladım her yerine gelecek şekilde ve hamurumu üzerine alıyorum ve eşit bir şekilde her yerine yayıyorum. Silikon spatulalar hem yapışma olmuyor hem de güzel bir şekilde yayabilmenizi sağlıyor. Üzerine düzelttikten sonra tekrar güzel kızarması için birazcık yağ gene gezdiriyorum. Fırçayla sürebilirsiniz burada. Ben sprey olarak kullandım. Bu spreyler gerçekten hayatı kolaylaştırıyor. Sizlere de tavsiye ederim. Ve üzerine bolca susam, isterseniz çörek otu da serpebilirsiniz. Çörek otum evde kalmamıştı. O yüzden ben bolca susam yaptım. Hazırlamış olduğumuz kişi önceden ısıtılmış 180 derece fanlı fırına gönderiyorum ve yaklaşık 40 dakika üzeri nar gibi kızarana kadar, yani bu görüntüyü alana kadar güzelce pişiriyorum. Pişirdikten sonra hemen dilimliyorum. Altı, üzeri ve yanları, yani tabağa ve havada temas eden her yeri çıtır çıtırdı.
Ve içi de çok güzel bir pişkinlik vardı. Asla sulu sulu cıvık bir kıvamda değildi. Bunu ayrıca söylemek istiyorum. Belki sevmeyenler olabilir. Üstü çıtır çıtır, içi de tam olması gereken böyle kurabiye tadında, nasıl anlatacağım bilemiyorum. O yüzden yapın, yiyin ve bana teşekkür edin lütfen. Bu tarif gerçekten çok güzel oluyor. Mutlaka deneyin. Bunu benim özel tariflerimden bir tanesi. Kendi uydurduğum, bulduğum tariflerden biri. Hemen tabağa alıyorum. Bakın görüntüsünü. Şekil olarak da yiyim olarak da çok güzel. İster 5 çaylarınıza yapın, ister kahvaltıya yapın. Gerçekten çok güzel oluyor. Ispanak seven çocuklarınızın beslenmelerine dahi yapabilirsiniz ki ıspanak sevmeyenler bile gerçekten bu tarifi beğendi. Evet, şöyle iç kısmını da göstereyim. Bakın herhangi bir ıslaklık yok. Gerçekten çok güzel, mükemmel pişen bir tarif oluyor. Lütfen eğer fırınınız hızlı pişiriyorsa 180 değil de 170 derecede pişirin. Yavaş yavaş içini çeke çeke güzel bir şekilde pişsin. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Diğer tariflerime de göz atmayı, henüz abone değilseniz abone olmayı ve beğenilerinizi lütfen esirgemeyin. Görüşmek üzere. Sevgiyle, dostça, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.